Merhaba değerli dostlar. Bugün Aydın Didim Altınkum mahallesindeyiz. Hep Efeler Hisar'ı tanıtıyorduk. Bugün Altınkum'dayız. Bugün sizlere üç yüz kırk metrekare arsa içerisinde dört artı bir ayrı mutfak, özel yüzme havuzlu, özel otoparklı güzel bir villa sunumu için geldim. Aynı zamanda altyapısı tamamen bitmiş köşe başı değerli arkadaşlar. Tabii şu anda bulunduğumuz alanda dört tane müstakil villamız satılıktır. En beğendiğim, en güzelini bugün sizler için tanıtacağım değerli arkadaşlar. Şu anda giriş kapısındayız. Otopark alanındayız. Yani arabamızı e, bahçemize koyabilecek şekilde bir alan yapmışız. Zaten komple veranda alanı, havuz etrafı denizli traverteni dediğimiz traverten mermerlerle yapmışız. Havuz alanımız tamamen savaklı sistemle yapılmış. Denge deposu ve motor dairesi yapılmış. Bahçe duvarları komple taş duvarlarla yapılmış ama ben ne yapacağım şimdi? Bütün binanın etrafını dolaşacağım. Tabii bahçe duvarlarının üzerine demir ferforjeler yapılmış. Demir ferforjelerin üzerine de e, altına loca tuğlaları dekor verilmiş, gördüğünüz üzere aplik lambalar. Tabii çim alanımız fevkalade geniş. Müstakil ev olduğu için ben şöyle komple etraflıca dolaşacağım. E, köşe başı, yani duvarın öbür tarafı yol, yoldan sonra tekrar arsa olacak değerli arkadaşlar. Böyle çelik kapının girişindeyim ama büyüklüğünü size göstermek için, geniş alanı göstermek için şöyle detaylıca gezeceğiz. Ancak ancak şurada şey var. Burada duvar devam etmemiş değerli arkadaşlar. Çünkü yeşil alana yazık etmemişler. Burada limon çamları dediğimiz çamlarla dikmişler. Zaten tamamen izole olmuş, yan tarafı görmüyorsunuz. Gördüğünüz üzere buradan da baktığımız zaman otopark alanı görüyoruz. Tam bağımsız, tam müstakil villadan bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Tabii biz gerçekten çok yoğun bir tempoyla çalışıyoruz. Şunu söylemek istiyorum. Miraç Emlak olarak biz kısa sürede çok güzel işler başardık değerli arkadaşlar. Çok güzel dostlar edindik. Çok güzel e, işler yaptık. Benim aslında yani videolarda normalde sık sık atmam lazım. Günde üç dört tane atmam lazım ama iş yoğunluğundan dolayı Londra'dan sevgili Bayram Akarsu gelmişti değerli arkadaşlar. üç gün misafirim oldu. Londra'da kendi evi vardı. Satılığa çıkardı. üç gün içerisinde satışını gerçekleştirdik, gönderdik. Tabii değerli arkadaşlar ona istinaden bizim işlerimiz yoğundu. Tabii çelik kapıdan girmeden önce şurada bir kiler alanımız var. Onu söylemek istiyorum. Kapısı şu anda kilitli, açamadım. Burada bahçe, kürek vesaire şeyleri, havuz makinesini, ekipmanlarını burada depolayabilirsiniz tatiliniz bittikten sonra. Şimdi çelik kapımızdan dışarı gideceğiz. Bohçalama sistemiyle yapılmış, yerden yüksek, gerçekten kaliteli bir işçilik var değerli arkadaşlar. Şimdi çelik kapıdan içeriye girdiğimizde güzel bir hol alanımız var. Kapıyı kapatıp detaylı göstermek istiyorum.
Vestiyer alanımız yok demeyelim, var ama ben böyle devam edelim hemen. İlk giriş kısmında bizim bir tane genel banyomuz var. Şeffaf temper camla yapılmış, sürgülü kapı konulmuş gördüğünüz üzere. Duşakabinimiz bu şekilde, vitrifiye malzememiz, Hilton dolabımız, aynamız, klozet alanımız burada. Termosifon alanımız da burada. Tabi çelik kapıdan girerken salonun içine girmiyoruz. Koridor devam ediyor. Vestiyer alanını sonra anlatacağım. Alt katta yaşlılık için güzel bir yatak odası var değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere böyle bir yatak odamız var. Led ışıkta sanırsam bir problem var. Göz almasın diye hemen kapatıyorum. Buradan da bahçeye çıkış için bir kapımız var. Kalorifer sistemleri döşenmiş. Çıkışları dışarı verilmiş. Altyapısı tamamen bitmiş bir yerden bahsediyoruz. Devam edeceğiz değerli arkadaşlar. Daha e, vestiyer alanı göstereyim. Koridordan devam ediyoruz. Burada ayakkabılık, elbise yerimiz, kılık kıyafet düzeltme açısından güzel bir ayna alanımız var. Tabi salona geçmeden önce mutfak kısmına geçiyorum. Mutfak kısmına geldiğimizde gerçekten harika bir mutfağımız var. Çift tezgah kullanmış hem buradan hem karşı taraftan. Hemen böyle tezgahdan başlayalım. Üstüne siyah granit e, tezgahımız mevcut. Set üstü ocak, tablo baz, bulaşık makinesi ve evyemiz mevcut değerli arkadaşlar. Tabi burada başka bir şeyler daha var. Kapıyı kapatayım. Alan geniş. Burada da fırın, mikrodalga, çift kapaklı buzdolabı için güzel buzdolabı alanımız var. Burada da e, çok amaçlı, çok kullanışlı çekmecelerimiz mevcut. Aynı zamanda güzel tezgah da yapmış. Üstünde de raflarla donatılmış. Mutfaktan da bahçeye çıkış kapımız mevcut. Tabi bu arada unutmadan söyleyeyim, bütün odalarda, mutfakta, salonda klima tesisatları gördüğünüz üzere duvarın içerisine yerleştirilmiş. Yani klimayı taktığınız zaman bir tarafı kırmadan, dökmeden e, montajını yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda koridorun içerisinde de e, böyle gün ışığı renginde güzel spot lambalar verilmiş. Kristal spot lambalar tavanda aksesuar olarak yapılmış. Yine gün ışığı led ışıklarımız mevcut. Şimdi salon kısmına geçiyoruz değerli dostlar. Salon kısmına geldiğimizde Çamsa'nın laminat parkesi on milimlikten bahsediyorum değerli arkadaşlar. Döşemesini yapmış. Burada alçıpan çalışması var. Tabii güzel spot lambalar var, led ışıklar var. Işık ve aydınlatması için güzel çift açılımlı pencere. Havuza alanına, veranda kısmına çıkış için de büyük bir sürgülü kapımız var. Şurada da bir televizyon ünitemiz mevcut gördüğünüz gibi. Orada da patlak taş dediğimiz taşlarla dekore edilmiş gene spot lambalarımız mevcut. Gerçekten ideal bir salon, dediğim gibi klima tesisatları komple duvarın içerisinde yerleştirilmiş. Etraflıca dolaştık. Dışarıları komple havuz alanı, veranda alanı, bahçe alanı gösterdik. Birinci katımızı gösterdikten sonra iki kattan oluşuyor villamız. Şimdi üst kata çıkacağız.
Tabii üst kata çıkmadan önce biraz da basamaklardan bahsediyoruz. Alın kısmı siyah, üstü gri renk olmak üzere gene çok güzel granit malzemelerle yapılmış. Düz basamak, döner değil değerli arkadaşlar. Dümdüz basamaklar yapılmış. Gayet kaliteli, güzel. Tabii duvarın e, basamaktan çıkarken boya leke almasın diye doğal taşlarla dekor verilmiş. Gayet güzel. Antresit renginde de korkuluklarımız e, var. Gördüğünüz üzere gayet geniş. Tabii yukarıya çıktığımızda hemen merdiven başında da burada yine çift açılımlı güzel bir merdiven aydınlatması için bir penceremiz mevcut. Yukarıya çıktığımızda güzel bir antremiz var. Gördüğünüz gibi güzel bir hol alanımız var. Hemen ilk yatak odasına, yani ikinci yatak odasına gireyim. Ebeveyn banyolu bu yatak odamız değerli arkadaşlar. Hemen kapıyı kapattıktan sonra yola cepheyiz. Gördüğünüz üzere altyapısı tamamen yapılmış. Yollar parke taşlarından yapılmış. Yatak odasının önünde çok geniş, çok güzel bir balkon alanımız var. Bütün kapı ve pencerelerimizde alüminyum panjur sistemlerimiz, elektrikli panjur sistemlerimiz mevcut. Gördüğünüz üzere son derece geniş, ferah bir yatak odası mevcut değerli arkadaşlar. Ebeveyn banyolu demiştim. Banyonun üzerinde çok fazla durmayacağım. Gene yüz yirmi altmış granit malzemeler kullanılmış, mermer görünümlü duşakabin, klozet, Hilton dolabı, çift açılımlı vasıtas penceremiz mevcut. Sinan kardeşim zaten dışarıdaki balkonda size gösterdi. İkinci yatak odamız bu şekilde. Koridorda dediğim gibi gene spot lambalarımız mevcut. Hemen üçüncü yatak odasına geçiyoruz değerli dostlar. Üçüncü yatak odasına geldiğimizde gördüğünüz üzere son derece geniş ve ferah bir şekilde yapılmış. Yatak başları şu şekilde düşünülmüş. Buradaki aksamları gördüğünüzde burası dört cephesi kamera sistemlerinden korunduğu için kayıt cihazları değerli arkadaşlar. Bunlar tabii daha sonra derlenip toparlanacak. Gene kalorifer sistemleri, e, klima tesisatları içeride olmak üzere. Üçüncü yatak odamız bu şekilde. Genel banyoya girmeden önce dördüncü yatak odasına geçiyoruz. Dördüncü yatak odasına girdiğimizde gerçekten çok ferah ve güzel bir şekilde yapılmış. Ortaya tekli bir avize, led ışıklar, gene balkona çıkışlı bir sürgülü kapımız mevcut değerli dostlar. Gayet güzel, gayet şık bir şekilde tasarlanmış. Ebeveyn banyoyla beraber toplamında üç banyo, üç V C'miz mevcut değerli arkadaşlar. dört tane yatak odamız, ayrı mutfağımız, geniş bir salonumuz. Şimdi hemen <clears throat> e, genel banyoya girelim. Genel banyo gördüğünüz üzere tabi siyah temper camla duşakabin yapılmış. Klozet alanı burada. Antresit renginde Hilton dolabı, üzerindeki seramik evye, aynamız, e, tavandaki işte aksesuarlar gerçekten çok güzel olmuş. E, yüz yirmi altmış e, porselen seramik mermer görünümlü kullanmış. Açık renk tercih edilmiş. Gayet güzel. Orta yerlerde de bordür derdik biz eskiden seramikçi olduğum için ben buna bordür demiyorum. Alüminyum nikalaj diyorum değerli arkadaşlar. Bunlardan da çok güzel bir şekilde dekor verilmiş. Hemen şimdi karşı tarafa gireceğiz. Videomuzu bağlayacağız değerli arkadaşlar. Gerçekten e, gerek arsa e, alanı olarak gerek yapı alanı olarak çok değerli bir bölgedeyiz. Aydın Didim Altınkum mahallesindeyiz. Denize sadece ve sadece üç yüz metre mesafedeyiz.
E, çarşıya, pazara, alışverişlere yakın konumdayız. üç yüz kırk metrekare arsa içerisinde özel yüzme havuzlu, özel otoparklı, tam müstakil dört artı bir ayrı mutfak bir villa sunumu için geldik. Miraç Emlak olarak bu villayı beğendik. Umarım sizler de beğenmişsiniz değerli arkadaşlar. Tabii önemli olan fiyatı. Kusura bakmayın, heyecanla anlattım böyle bir aç, akışlı bir şekilde. Bu güzel villamızın fiyatı değerli dostlar altı milyon üç yüz bin T L değerli arkadaşlar. altı milyon üç yüz bin T L pazarlığa açığız. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.